Yanlış öğretmenlerle karşılaştığımızda öğretinin neden yanlış olduğunu belirgin bir şekilde açıklamalıyız. Paulus Timoteos'a yazarken yanlış doktrinin belirli bir konusuyla ilgilenmeden önce Timoteos'a şunu söylemesi çok ilginç. İşte sana yazma sebebim bu. Ancak burada Paulus'un motivasyonu açısından çok önemli bir şey var. Dikkat edin, bu Paulus'un umudu. Sana bunları yazıyorum, sana yakında gelmeyi umarak. Ancak gecikirsem insanların Tanrı'nın evinde, yani yaşayan Tanrı'nın kilisesinde nasıl davranmaları gerektiğini bilmen için yazdım. Bu kilise gerçeğin sütunu ve dayanağıdır. Şimdi Paulus bunları sana yazdım ki insanların olgunlaşmalarına yardımcı olasın dediğinde bu aslında o dönemde olan her şeyi özetliyor. Her şeyi boyunca söylediklerinin özeti. Ama Paulus dedi ki sana gelmeyi umuyorum. Şimdi bu Timoteos için gerçekten inanılmaz bir cesaret kaynağı olmuş olmalı. Çünkü aklınıza gelebilecek tüm zorlukları düşünün. Paulus dedi ki bir mektup yazıyorum. Umuyorum ki gelirim ama gelemezsem, gecikirsem işte yapman gereken şeyler. Ama geleceğim. Peki bunun Timoteos için neden bu kadar cesaret verici olacağını düşünüyorsunuz? Bu mektubu alan insanlar için neden cesaret verici olurdu? Paulus'un Efes'te 3 yıl hizmet ettiğini ve Efeslilere öğretirken neler olduğunu düşünün. Bu insanlar Paulus'u hatırlarlardı. Onlar paganlıklarından çıkarak İsa Mesih'e gelmiş birçok insan hatırlardı. Bu insanlar hala yaşıyorlardı. Bu insanlar göreceli olarak çok fazla zaman geçmemişti. Paulus oradayken neler oldu? Onlar unutmuş olamazdı. Umarım. Mucizeler yarattı. Bakın. İşte Paulus'un Efes'te olduğu zamanlar. Tanrı olağanüstü mucizeler yaratıyordu Paulus'un elleriyle. Öyle ki hatta onun cildine dokunmuş yüz bezleri veya önlükler hastalarla getiriliyor. Hastalıklar onları terk ediyor ve kötü ruhlar onları terk ediyordu. Sizce bu insanlar bunu unutmuş olabilir miydi? Hiçbir şekilde. Bu yüzden Paulus Timoteos'a yazarken şunu söyledi: Geleceğim. Bu insanlar derdi ki vay canına, ama bu aynı zamanda Timoteos'a da inandırıcılık kazanır. Çünkü Elçi Paulus geri gelecek. Buradayken beni iyileştirdi diye düşüneceklerdi. Hayatımdan şeytanları çıkardı. Bu Timoteos için büyük bir cesaret kaynağı olurdu ve aynı zamanda insanlar için de bir cesaret kaynağı olurdu. Ancak görüldüğü gibi Paulus bir sonraki söylediği şeyin sahnesini de ayarlar. Ona 1. ve 2. ayetlerde bakın. Bu şeytani etkiyle ilgili. Şimdi bu Timoteos'a yazdığı mektup. Şimdi ruh açıkça diyor ki son zamanlarda bazıları inançtan sapacak, aldatıcı ruhların ve şeytanların öğretilerine dikkat edecekler. Yalancıların ikiyüzlülüğü aracılığıyla vicdanları yanmış olanların. Efes, okültizmin merkeziydi. Orası okültizmle uğraşanlarla dolup taşıyordu.
Efes'teki İncil'in etkisi sonucunda neler olduğunu hatırlıyor musunuz? Elçilerin İşleri 19'a geri dönelim. Şunu görüyoruz. İnanmış olan birçok kişi uygulamalarını itiraf ederek geldi. Büyü yapmış olan birçok kişi ise kitaplarını topladı ve herkesin önünde yaktı. Bir önceki ilkelerden birinde size Efes'in ana caddesini göstermiştim. Ben o meşaleyi görebiliyorum. Şeytani kitaplarını getiriyorlar ve yakıyorlar. Yani bu devasa bir olaydı. Böylece Rabbin sözü yayıldı ve üstün geldim. Bir zamanlar birkaç yıl önce Amerikan para birimi cinsinden hesapladım. Muhtemelen 5 milyon dolarlık okült kitapların değeriydi. Enflasyonla birlikte bugün çok daha fazla olurdu. Bu kitapların değerini hesaplamak için muhtemelen çok daha fazla olurdu. Bu size o şehirdeki kötü ruhların yayılmasını gösteriyor. İnsanların bunun dışında dönüştürüldüğünü gösteriyor. Bu aynı zamanda Pavlus'un Efeslere yazdığı zamanı hatırlayın. Tam sonunda ne demişti? Son olarak Rabbin ve onun geniş kudretiyle güçlenin. Tanrı'nın tam zırhını giyin. Böylece şeytanın hilelerine karşı durabilirsiniz. Çünkü mücadelemiz insanlarla değil, yöneticilerle değil. Bu karanlığın güçleriyle değil, göksel kötü ruhların şeyleriyle değil. Bu nedenle kötü günde direnebilmeniz ve her şeyi hazırladıktan sonra ayakta durabilmeniz için Tanrı'nın tam zırhını giyinin. Yani Efeslere mektubunu yazdığında ve bu hala hapiste olduğu zamanlardı. Timoteos'u Efes'te bırakmadan önce yazdı. Bazı bu inananların hala şeytani etkilerle karşı karşıya olduğu gerçeğiyle başa çıkması gerekiyordu. Bu sadece gitmedi. Bu tüm şehri kapladı. Bu onların yaşam tarzıydı. Bu yüzden Pavlus'un şimdi Timoteos'a yazdığını ve hala kilisede etkili olan iki belirli yanlış öğreti alanını belirttiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Evrensel çıkarılmış bir evliliği ve yiyeceklerden kaçınmayı yasaklarlar. Bunlar iki yanlış öğretiydi. Tanrı'nın inananlar ve gerçeği bilenler tarafından minnetle alınması için yarattığı şeylerdir. Yani basitçe şunu söylüyor. Timoteos, evlilik ve cinsel ilişki Tanrı'nın hediyesidir. Bu Tanrı'nın hediyesidir. Tanrı'nın amaçladığı gibi kullanıldığında iyi ve uygun bir şey. Dedi ki, yiyecek Tanrı'nın hediyesidir. Yiyecekten kaçınmak sizi manevi yapmaz. Şunu söylüyor. Evlilikten ve cinsel ilişkiden kaçınmak sizi kutsal yapmaz. Bu yanlış bir öğretiydi. Nereden geldi? Devam ediyor ve şunu söylüyor. Tanrı tarafından yaratılan her şey iyidir. Evlilik, cinsellik, yiyecek, Tanrı'nın gözünde ve şükranla anılması gereken hiçbir şey reddedilmemelidir. Çünkü Tanrı'nın sözüyle, dua ile kutsanmıştır. Çok ilginç bir soru. Dikkat edin. Uygulama için size bir soru. Pavlus o dönemdeki Efes'teki bir duruma hitap ediyordu. Buna rağmen onun sözleri bu yanlış öğretiler hakkında aynı zamanda kehanet içeriyor mu? Hatta yüzyıllar sonra bile kehanet içeriyor mu? Bazıları şöyle der: eğer belirli şeylerden yiyecek gibi kaçınırsanız bu sizi daha kutsal yapar. Hayır, bu yanlış. Bu ruhsallığın bir aracı değil. Haftada bir gün olsa bile daha ruhsal olacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Şimdi Rab'be zaman ayırmak güzel bir şey olabilir ancak bunu sadece ruhsallığın bir aracı olarak düşünmemelisiniz. Aynı şeyin evlilik için de geçerli olduğunu söylüyor. Bunu bugün nasıl ihlal edildiğini göz önünde bulundurun.
Kilise tarihinde ve Hristiyanlıkta dini hareket içinde erkek veya kadın olarak ruhsal liderlik rolünün bir zemin alırsanız bu sizi daha ruhsal yapar diyen bir hareket olmuştu. Bu kilise liderlerin arasında inanılmaz cinsel ahlaksızlığa yol açtı. Belgelenebilir. Ruhsal liderlerin içinde gizlenmiş olarak doğan bebeklerin sayısı hem heteroseksüel günaha hem de homoseksüel günaha yol açtı. Kilisenin liderliğini sarmış durumda, belgelenmiş bir konu. Hatta bugün bu yanlış öğretinin bir sonucu olarak ortaya çıkan pedofili büyük bir sonuçtur. Sizi daha manevi yapar diyen yanlış öğreti. Şimdi Pavlus şöyle dedi. Bekar olmak iyidir. Aslında umarım siz de benim gibi olabilirsiniz. Ancak bunu bir kural olarak koyarsanız Tanrı'nın iradesini ihlal edersiniz. Bu öğreti nereden geliyor? Kendisi şeytandan geliyor. Kötüdür. Birçok günahın ve Tanrı'nın iradesinin ihlalinin yolunu açar. Bu yüzden bu sorunu Efes'te çok önceden ele alıyorlardı. Zaten Efes'teyken işte yanlış öğreti şuydu. Yanlış öğretmenlerle yüzleşirken öğretinin neden yanlış olduğunu belirtmeliyiz. Bu ilkeyi mümkün olduğunca belirgin bir şekilde açıklamaya çalıştım. Ancak temelde yaptığım şey özünde Pavlus'un söylediklerini alıntılamak. Bu Tanrı'nın iradesi değil, bu yanlış olan bir şeydi. Tanrı'dan gelmez. Bu kötülükten gelir ve her türlü günaha yol açar. Bu nedenle maneviyat için gerçek hedeflerimizi aklımızda tutmamız gerekiyor. Bu hedefleri kilisedeki ruhsal önderlikte bulunanlar için 3. bölümde Timoteos'a Pavlus tarafından sıralandığını gördük.